Dört mezhebin ittifakıyla kefaretler ayetlerdeki sayıya göre verilir. Yemin kefareti olsun, zihar kefareti olsun, Ramazan ayında cinsel ilişkiyle oruç bozma kefareti olsun, ayetlerde belirtilen sayıya göre verilirler. Ne demek? 10 fakir doyurun diyor değil mi yemin kefaretinde? 10 fakir doyurun diyor. Bir fakiri 10 gün doyurabilirsin. Bu caizdir alimlerin ittifakıyla. Lakin diyelim ki sen bunu yemek kolisi şeklinde vermek istedin. Bir fakire toptan verebilir misin 10 tane kefaretinde? Hayır, bu haramdır. Bu caiz değil. Kefaretler ayetlerdeki sayıya göre verilir. Ne diyor ayette? 10 fakir doyur diyor sana, değil mi? Sen bütün kefaretlerini bir fakire verdiğinde sadece bir fakir doyurmuş oluyorsun. O yüzden bu ayetin zahirine aykırıdır. Ayette ne diyorsa o. Ayette 10 fakir doyurun diyor. Bir fakiri 10 gün doyurabilirsin. Bu 10 fakiri doyurmakla eşdeğer bir şey. Lakin bütün o kefaretlerini tek bir seferde bir fakire veremezsin. Bu caiz değildir. Dört mezhebin alimlerin ittifakıyla.